Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi günler dilerim. 17 Mart Pazar Adana At Yarışı tahminleri vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün Adana'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuda birinci altılı ganyan. Saat 7'de dördüncü koşula ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşula birinci altılı ganyan başlar. Handikap 14, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar, burada ilk atım takip atım olan 7 numara Çağan'ı Ercan Çankaya'la. Daha sonra 5 numara Free Rock Eşman Çizik'le. 4 numara Alagidi Mert Gökalp Arslan'la. 2 numara King of Kartek Mehmet Nuri Sunkar'la. 7, 5, 4, 2. Bu 4 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 7, 5, 4, 2. Büyük oynayan arkadaşlarımız kapatmaya nedeni götüreceğim. Bir sıralama vereyim. 1 numara Hırçın Kartal Fatih Rüstem Bebek'le. 3 numara Tek Nergis Furkan Çetin'le ve 8 numara Duruşu Yeter Mert Ali Solmaz. Son olarak da 6 numara King Markoş diyeceğim Mehmet Akyavuz'la.
Saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılı Ganyan'ın ikinci ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar 5 numara Onur Müdür Mert Ali Solmaz'la Alternatif Bankum'dur. 5 numara Onur Müdür Mert Ali Solmaz'la Alternatif Bankumuzdur. Rakip isteyenler 6 numara Ortak Güç'ü Mehmet Salih Çelik'le değerlendirebilir. 5 Alternatif Bankum'dur. Bir çizgi çektik. Rakip isteyenler 6'yı değerlendirebilir. Yani Onur Müdür'ün kazanması normal sonuçtur. Sadece ben bir rakip göreyim kendisine, o da 6 numara Ortak Güç. Saat 6.30'da 3. koşu. Birinci altılayan 3. ayağıdır. Şartlı 5, 4 yukarı Araplar 1300 metre kum. Arkadaşlar ben dün çalışırken dün sahurda yorum yapacaktım. Yapmadım. Dedim, burada bir atın AGF'sine bakacaktık bir safkanın. Belki bugün %20 değil birinci sıradaymış. Benim alternatif bankom. Ben Hedbe'yi sizlere alternatif bank olarak öğrenecektim. Dedim hele yarın AGF'sine çıkacak. Birinci sıradaymış. Yapacak bir şey yok. Hedbe takip atımdır. Alternatif bankomdur. 3 numara Hedbe. Düşman çizikle dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. 3 numaralı Hedbe. Güvenme arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 2 numara Bordo Mavi. Mert Gökap Arslan'la. Daha sonra erine kadar 63 kilo Koç'la 1 numara Tunç Dağı Mehmet Akyavuz'la. Arkadaşlar 3 alternatif bakımdır. 3 alternatif bakımdır. Önce rakibi 2, daha sonra 1, daha sonra 6 numara Göl Alan Ercan Çankaya'yla, 5 numara Ali Bek Müslüm Çelik'le ve bundan 14 gün evvel de sizlere önerdim bu 7 numara Tanış'ı büyük oynayan arkadaşlarımız bu 7 numara Tanış'ı da ayağın kurşuna değerlendirebilir. Bundan 14 gün evvel de sizlere tekrar bu grupta koşuyordu yanlışım yoksa sizlere önerdik. 7. oda ve KF7 Tunç'ta Elbe tekrar sizlere önerdim sürprizde. Takip atımdır. Büyük oynayan arkadaşlarımız 7 numara Tanış'ı da değerlendirebilir. Saat 7'de 4. koşu. İkinci altılı ganyan başlar. Birinci altılı ganyan dördüncü ayağıdır. Handikap 17. 4 yukarı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 7 numara Kutlet. Mert Ali Solmaz'la 50 kilo.
Daha sonra 2 numara Sharp Class Furkan Çetin'le. Arkadaşlar 7, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 7, 2 büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 8 numara Federico Mehmet Keskin'le. 4 numara Sirius Black Müslüm Çelik'le. 3 numara Power Soul Ercan Çankaya'yla ve 1 numara Gospodin'i İsmail Yıldırım'la değerlendirebilirsiniz. Saat 7.30'da 5. koşu. Birinci altılayan 5. ayağıdır. Handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 3 numara Li Patrol Müslüm Çelik'le. Daha sonra 6 numara Hansu diyeceğim Mehmet Salih Çelik'le. Arkadaşlar bu iki safkan 3, 6 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 3, 6 büyük oynayan arkadaşlarımız 9 numara Akmanoğlu. Bundan 12 gün evvel sizlere sürprizde önerdik. İkinci oldu. 5 numara Sert Yıldırım Pişman Çizik'le. 4 numara Erdi Bey Ahmet Çelik'le. Daha sonra 2 numara Taşkent Ayhan Kurşun'la ve 1 numara Karacabey Şahı'nı Mehmet Nuri Sunkar'la değerlendirebilirsiniz. Saat 8'de 6. koşu. 1. Altılı son ayağıdır. Tarsus Ziraat Odası Başkanlığı koşusu. Kısa vade 6, 4 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar 5 numara Prenses Sylvester Ahmet Çelik'le banko diyeceğim. İkili oynamak isteyen arkadaşlarımız Çilkeleşi değerlendirebilir. 5 numara bankomuzu ikili bazda 4 numara Çilkeleşi değerlendirebilirsiniz. Saat 8.30'da 7. koşu. Kısa vade 6, 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara Endgame Ahmet Çelik'le. Daha sonra 4 numara Aslan Yağız Nizamettin Demir'le.
7 numara Devre Alem Mehmet Akyavuz'la. 3 numara Küçüktepe Mustafa Kemal Kumbasar'la. 5 numara Baba Cavit Eşman Çizik'le ve son olarak da 8 numara Tahsin Ağa diyeceğim Ercan Çankaya'yla. Arkadaşlar buraya fazla at önerdim. Farkındayım. Yani emin olsun burada her safkanın geliri vardır arkadaşlar. Her safkanın geliri vardır arkadaşlar. 1, 4, 7, 3, 5, 8. Saat 9'da 8. koşu. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 8 numara Zülfikar'ı Müslüm Çelik'le. Daha sonra 4 numara Luka Magic Ayhan Kurşun'la. 1 numara Bibula Ercan Çankaya'yla. Arkadaşlar bu 3 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. 8, 4, 1. Büyük oynayan arkadaşımız bu 5 numara Ahmet Çelik'in bindiği Pinjara'yı da yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Saat 9.30'da 9. koşu ikinci altılıdan son ayağıdır. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar inşallah burayı da 3 safkanla geçeriz. Burada ilk atım 7 numara Kaçar Kızı Mehmet Salih Çelik'le. Takip atımdır. Daha sonra 3 numara Pamukçu Mert Gökalp Arslan'la ve sonra da 5 numara Mirengi diyeceğim Eşman Çizik'le. 7, 3, 5. Daha da büyük oynamak isteyen arkadaşlarımız burayı kapatmaya deli götürecek arkadaşlar. Ya 3 safkanı değerlendireceğiz ya da haş yapacağız arkadaşlar. Ben 3 safkanda karar kıldım. İnşallah da sonraya 3 safkanla geçeriz. 3, 7, 5, 5, 7, 3 ayrımsız değerlendirelim. Arkadaşlar benim Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. İyi günler, bol şanslar dilerim.